Değerli dostlar, özellikle böyle kısa kısa videolarla anlatmayı tercih ediyorum. Çünkü uzadığı zaman belki takip edilmesi zor olabilir diye. Ve bir taraftan da bakın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2 gündür aldığı bazı kararlar var. İşte vergi artışları, bazı vergilerde düzenleme, vergi usullerinde düzenleme ve aldığı kararlardan birisi işte bazı iş kollarında basit usul vergilemeden gerçek usul vergileme sistemine geçildi ve bunun sonucunda servis, dolmuş, taksi gibi esnaflarda artık gerçek vergilemeye tabi kılınacak ve bunun karşılığı olarak ne olacak? Yine fiyatlarda, piyasada fiyat artışları olacak. Bu sadece bu iş koluyla değil, birçok iş kolunda basit usulden gerçek usule geçildi. Bununla ilgili resmi gazete kararı yayınlandı. Bu da yine aynı şekilde birçok esnafın verdiği hizmetin artmasına neden olacak. Bu da ülke halkın yaşam maliyetinin yine artmasına yol açacak. Ya söylüyoruz işte, alınan tedbirlerin hiçbiri ekonomide düzelme yaratmadığı için hala ve hala maalesef halkın alım gücü, halkın fakirleşmesi devam ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.